Okul sıkıntısı. Ergenliğimde daha gerçek bir çetenin hayalini kurdum. Dönem ve ortamım buna müsait değildi. Çevremde böyle bir olanak yoktu. Fakat bugün bile kesin kes söylüyorum, fırsatını bulsaydım bir çete kurardım. Hem de nasıl büyük bir mutlulukla. Oyun arkadaşlarım bana yetmiyordu. Onlar için sadece teneffüste vardım. Sınıftayken kendimi onlara laf getirtecekmiş gibi hissederdim. Okul hayatının hiçe sayıldığı bir çeteye karışmak. Ne düş ama. Bu çeteyi çekici kılan nedir? Kendini kabul ettirmenin hazzıyla çeteye karışıp erimek. O şahane kimlik hayalleri. Her şey eğitim dünyasının o mutlak tuhaflık duygusunu unutup, yetişkinlerin o hor gören bakışlarından kaçıp kurtulmak için. Nasıl da hep aynı noktaya bakar bu bakışlar. O sürüp giden yalnızlık duygusuna bir birlik duygusuyla, buraya başka bir yerle, bu hapishaneye bir başka alanla karşı çıkmak. Ne pahasına olursa olsun, gerekirse sadece yumrukların konuştuğu ve en iyi koşulda bir hapishaneye götürecek bir korsan gemisiyle bile olsa Tembeller Adası'ndan firar etmek. Başkalarını, öğretmenleri, yetişkinleri kendimden öylesine daha güçlü ve yumruktan daha çok daha ezici bir güce sahiplermiş gibi hissederdim ki, bir zaman takıntıya varan bu öç alma duygusuna kapıldığım olurdu. 40 yıl sonra bazı gençlerin ağzından çıkan nefret etmek kavramını ilk duyduğumda hiç şaşırmadım. Sosyolojik, kültürel ve ekonomik düzeydeki yeni etkenlerle kat be kat genişleyen bu kavram hala hiç yabancısı olmadığım o öç alma ihtiyacını ifade ediyor. Şans eseri oyun arkadaşlarım çete oluşturanlardan değildi ve ben hiçbir mahalleden gelmiyordum. Renaud'un şarkısında dediği gibi ben de tek başıma kendime ait bir gençler çetesi kurdum. Tek başıma, daha çok sinsi misillemelere kalkıştığım kendi halimde bir çete. Mesela şu dana dilleri. Haftada 2 gün verdikleri ve yemediğimizde ertesi gün tekrar tabağımıza koydukları o dilleri gece gizlice kantinden alır, bunu yapan kahyanın kapısına çivilerdim. Ya da bir İngilizce öğretmenin yepyeni arabasının egzoz borusuna bağladığım çiroz. Öyle ki araba anlaşılmaz bir şekilde ızgara balık kokmaya başlamış, ilk günlerde arabanın sahibi bile sınıfa girdiğinde etrafa bayat balık kokusu yayıyordu. Ya da dağlık bölgedeki yatılı okulda cezalı olduğum bütün bir hafta sonu komşu çiftliklerden araklayıp bana bu cezayı veren baş gözetmenin odasına tıktığım 30 kadar tavuk.
Oda sadece 3 günde harika bir kümese dönüşüvermişti. Tavuk dışkısı ve yapışmış tüyler, daha gerçekçi olsun diye saman ve orada burada kırılmış yumurtalar. Üzerine de bol kepçeden mısır. Kokudan söz etmiyorum bile. Ah, baş gözetmen yapmacık bir iyi yüreklilikle odasının kapısını açıp da ürken mahpusları koridora salıvermesi ve herkesin kendi tavuğunun peşine düşüp onu yakalamaya çalışması. Ne biçim şenlikti ama. Evet, aptalca bir şeydi. Aptalca ve kötü. Kınanacak, affedilemeyecek bir davranıştı. Üstelik de işe yaramamıştı. Eğitimciyi yola getirmeyecek türden bir haylazlık. Yine de tavuklarımı, çirozumu ve dilimlenmiş zavallı dana dillerimi özlemeden duramıyordum. Onlar da çılgın çöpten adamlarımla beraber çetemin birer üyesiydiler.